Erken boşalan erkeklerde en önemli faktörlerden biri de penis, gövde ve baş kısmında meydana gelen hassasiyet. Bu hassasiyeti biz kremlerle, bazı ilaçlarla, spreylerle çözebiliyoruz ama bazen de standart olarak ilişkiye hazır olabilmek için tedavi ihtiyaçlarımız olabiliyor. Her zaman krem, sprey kullanmak belki de mümkün olmuyor ya da hastalarımız diyor ki hocam bıktım artık spreyle gezmekten ya da spreyi fazla kaçırıyorum, sertleşemiyorum gibi farklı farklı isteklerle bu hassasiyetin giderilmesi için başvurabiliyorlar. Bu yöntemlerden son dönemde sık duyduklarınızdan bir tanesi de selektif dorsal kriyoablasyon tedavisi. Görmüş olduğunuz cihaz aracılığıyla yapılıyor. Bugün biz bu tedaviyi size uygulamalı olarak anlatmaya çalışacağız. Yani bir yerde bunu uygulatacaksanız bu işlem nasıl yapılıyor? Tabii ki burada biz bir hasta üzerinde gösteremiyoruz ama görmüş olduğunuz maketimiz aracılığıyla göstereceğiz. Penisin dorsal kısmındaki sinir hatları tespit edilerek bu cihaz aracılığıyla dondurma işlemini yapacağız. Peki şimdi başlamadan önce küçük bir beğeni ve mümkünse abonelik rica ediyorum ki biz daha çok video çekmeye devam edelim. Şimdi hastamızın başlamadan önce yatar bir pozisyonda yapılıyor bu işlem. Görmüş olduğunuz cihaz şu şekilde penisin hemen üzerinden infrapubik bölgeden cilt altına giriyor. Cilt altından hareket ederek sinir trasesini yakalıyor. Nörostimülasyon dediğimiz bir fazı var. Görmüş olduğunuz gibi bu cihazda nörostimülasyon da yapılabiliyor eğer istersek. Yani sinirlerin yeri tespit edildikten sonra hastamızda biz bir dondurma fazına doğru yol alıyor.
Ready to freeze.
Freezing modu dediğimiz bir modu var cihazımızın. Bu modda da biz sinirlerimizi donduruyoruz. Görmüş olduğunuz gibi her bir sinir için 2 defa 2 dakikalık dondurma işlemini yapıyor cihazımız. Biz buradan deri altından girdik, sinirlerimizin yerini tespit ettik. Bu şekilde cihazımızı konumladık ve tuşuna bastığımız zaman freezing fazına geçiyor.
Freezing.
Freezing fazında siz şu anda belki görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu anda cihazımızın ucu eksi 78 dereceye gelmiş durumda. İşte bu eksi 78 dereceyle sinirimiz üzerinde işlem yapıyor.
1 minute 45 seconds left.
Şimdi biz dokuyu taklit etmesi için küçük bir şöyle bir suyun içerisinde size göstereceğim. Girdiği zaman daha net olarak ice ball dediğimiz olay nedir? Onu bakın gördüğünüz gibi burada eksi 78 derecede bir buz topu meydana getirdi.
1 minute 20 seconds left.
Bu buz topu bizim için önemli. Neden? Buz topu sinirin tam üzerine yapışmasına olanak sağlıyor. Yani bu bir yere dokunduğu zaman yapışıp kalıyor.
1 minute 15 seconds left.
Hani bu soğuk metallerde oluyor ya, dokunduğu zaman yapışıp kalıyor.
Bunda da bu şekilde oluyor. Şimdi 2 dakika boyunca eksi 78 derecede bunu devam ettirecek. Görmüş olduğunuz şey 2 dakika boyunca kalıyor.
1 minute left.
Her bir siklusta 2 defa yapıyor dedim ya. Bakın nasıl olacak bu. İşlem bittiği zaman bizim 2 dakikamız dolduğunda bir taraftan da bekliyoruz. Bu buz topunu çok hızlı bir şekilde eritecek cihazımız ve 30 saniye 1 dakika işlem yapmadan bekleyecek.
45 seconds left.
1-2 dakikalık daha dondurma fazına geçecek. İşte buna Thompson efekt deniyor. Bu efekt sinir zarının üzerindeki miyelin kılıfları ortadan kaldırmak için kullanılıyor.
30 seconds left.
Biz burada tespit ettiğimiz genellikle bu hastanın şiddetine ve vibrasyon threshold testine göre 2 ila 4 sinir arasında ilk uygulama için işlem yapılabiliyor. Bu işlem yapıldıktan sonra 2 gün içinde de hasta cinsel ilişkiye girebiliyor.
15 seconds left.
Bakın şu anda ice ball'umuz ciddi anlamda oluştu. Ben şu an buna dokunsam elime yapışır. Eksi 78 derecede bu. Yaklaşık 6 saniye sonra işlemimizi bitirecek. Daha doğrusu ilk siklusumuzu bitirecek. Bakın şimdi siklus bitti.
Defrosting.
Defrosting, dikkat ediyoruz. Çok hızlı bir şekilde ice ball'u ortamdan uzaklaştırdı. Yani yaklaşık 10 saniye içinde ice ball'umuz ortadan kalktı. Ne yaptı? Dondurdu. Hızlı bir şekilde tekrar açtı. Şimdi 30 saniye bekledikten sonra ikinci bir siklusa devam edecek. Her bir sinir için bu işlem ayrı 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 tekrarlanmış olacak. Peki bunun başarı oranı ne? Şimdi dürüstçe bunun başarı oranı tek bir uygulama için %70'tir.
Freezing.
Yani 10 kişinin 7'si bu uygulama sonrasında başarılı oluyor. Ve aslına baktığınızda bu işlem birer ay arayla 3 defaya kadar tekrarlanabiliyor.
1 minute 45 seconds left.
Hastaların bir %10'u 12'si de ikinci ve üçüncü işlemde başarılı oluyor. Yani %80'lerde bir başarı oranına sahip bir işlem. Penis başı dolgusuna göre bir miktar daha fazla süreyi uzatan bir işlem bu. Yani penis başı dolgusundaki 2 dakikalık, işte 1 dakika ise 2 dakikaya çıktığımızdaki başarılı olan işlem bunda çok daha uzun aslında, 5 dakikaların üzerine zorlayabiliyoruz.
1 minute 30 seconds left.
Burada en önemli şey bunun herhangi bir kalıcı yan etkisi var mı?
1 minute 15 seconds left.
Kalıcı bir yan etki pek gösterilememiş. Çünkü işlemin tamamı aslında geçici. 2 yıl içerisinde bu bizim dondurup açtığımız sinirler tekrardan rejenere olarak çalışmaya başlıyor. Tabii ki işlem sonrası ağrı, peniste karıncalanma, uyuşma gibi problemler maalesef görülebiliyor.
1 minute left.
Bunlar genellikle 1-2 ay içerisinde ortadan kalkıyor. Bazen normalde bize en çok sorulardan biri de hocam sertleşmeye bir şey yapar mı? Hayır, bu sinirler sertleşmeyle alakalı sinirler değil ama o hissin kaybolmasına bağlı 1-2 ay sertleşmede zorlanan hastalarda olabiliyor.
45 seconds left.
Ama tabii ki bunların hepsi geriye dönüşlü olarak gördüğümüz problemler. Hızlı, etkili, güvenli bir tedavi uygulaması da bu şekilde.
30 seconds left.
İşlemimiz de hemen hemen bitmek üzere göstermelik yapmış olduğumuz.
Ice ball'umuz tekrar oluştu. Biz de artık sanırım videoyu bitirelim diye düşünüyorum. 4 defa ayrı ayrı yapmayalım. İşte selektif dorsal kriyoablasyon tedavisi bu şekilde yapılan bir tedavi.
15 seconds left.
Ayrıntılı bilgi için bize ve ekip arkadaşlarımıza ulaşabilirsiniz.